Hepinize merhaba, ben Arda. Bugün size işinize çok yarayacak bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen direkt konuya düzlemece gireyim. Bu uygulamanın adı İDLE Master. İlk başta demek istiyorum arkadaşlar, İDLE Master nedir? İDLE Master bir uygulamadır ve Steam'den arkadaşlar kart düşürmenize sağlayacak bir uygulamadır. Atıyorum bir tane oyun aldınız. Oynamak bu oyunu kart düşürmek istiyorsunuz ama düşüremiyorsunuz. Satıp para kazanmak istiyorsunuz. Hemen arkadaşlar bu İDLE Master'ı indiriyorsunuz. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Bu İDLE Master'ı indirdiğiniz zaman açıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 15 dakikada bir kart düşmesini doğruluyor. Yani 15 dakikada bir kart düşme olasılığı var. Yaklaşık maksimum 2 saatte bir kart düşebiliyor arkadaşlar. Ben rahat hemen Steam'imi göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi 4, bakın yeni geldi. Hemen şansımıza. Alt tarafta açıktı ve arkadaşlar bu Steam İDLE zaten birazdan göstereceğim. Ve yeni kart geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videonun şansına da gördüğünüz gibi 25 kuruş, 50 kuruşluklar falan da düşürdüm ben. Gördüğünüz gibi burada 4.65 TL var arkadaşlar. Ora hiç para yoktu benim Steam cüzdanımda. Ve yaklaşık şu ekranda göreceğiniz bir videodan da önceki videoya giderek yaklaşık 45 tane bedava oyun kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi de yaklaşık 40'ında falan kart desteği vardır. Kart desteği vardır ne demek? Yani oyundan kart düşürebilirsiniz demek. Atıyorum mesela nasıl desem, buradan bir oyun seçeyim. Ace of Words mesela, bunda kart düşürebilme olasılığınız var. Bunların hepsini ben bedava aldım arkadaşlar. Şimdi gelelim Steam Idle'a. Ben bu şeyi altta vereceğim arkadaşlar. Şurada Download Now tuşuna tıklayarak Steam Idle'ı indirebilirsiniz. İndirdiğinizde size tam tam olarak hemen şuradan göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir ekran gelmesi lazım size. Aynen tam olarak size şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Şimdi ben bunu ne yapacağım, ne edeceğim diyebilirsiniz. Hemen şimdi size ne yapacağınızı gösteriyorum arkadaşlar. İlk öncelikle bir tane yeni klasör oluşturuyorsunuz. Daha sonra buradan dizine çıkart tuşuna tıklıyoruz. Tabii ki de dosyanın içindeyken. Dizine çıkart tuşuna tıkladıktan sonra buradan şu sağ taraftaki ok tuşuna tıklayıp Daha doğrusu siz böyle yapmayacaksınız. Göster deyip buradan görüyorsunuz burada her şey var. Yeni klasör oluşturduğunuz zaman şurada masaüstü, bunlar hepsi masaüstünde olan şeyler. Şöyle eksiye basalım. Gördüğünüz gibi bunların hepsi masaüstünde olan şeyler. Burada yeni klasör var. Bunun üstüne tıklıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman klasörünüzün içine buradaki dosyaların hepsi gidiyor. Yani şöyle bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Böyle olduğu zaman şurada gördüğünüz İDLE Master tuşuna tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman sizde böyle bir ekran gelecek. Tabi burada oyun olmayacak. Tahminimce sadece şurası olacak. Ve arkadaşlar şurada çarpı varsa Steam şu an çalışıyor da Steam'i açmanız gerekiyor. Açtığınız zaman burada tik işareti olacaktır. Ve İDLE Master şu an Steam'e bağlı. Bu kesinlikle çarpı olacaktır. Sağ taraftan oturum aç tuşu olması lazım. Ona tıkladığınız zaman oturum açacaksınız ve alt tarafta beni bu bilgisayarda hatırla tuşunu tıklarsanız bu bilgisayarda bir daha girerken oturum açmanız gerekmeyecektir arkadaşlar. Daha sonra bu kendiliğinden oyunlara ayarlıyor böyle. Ne kadar oyun kart düşürebileceğinize bakıyor ki benim 102 tane kart düşürme olasılığım var. Bu işten çok para kazananlar var arkadaşlar. Yani ben bu 102 kartın 102'sini de düşürürsem yaklaşık burada 20 TL falan birikebilir. Bu bayağı iyi bir şey aslında. Bedavadan para kazanmış oluyorsunuz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi sonraki onay diyor. Yani 11 dakika sonra sonraki onay gelecek. Kart düşürebilme olasılığınız var anlamına geliyor. Gördüğünüz üzere de ben az önce kart düşürdüm. Videoda az önce şu The Nomad diye öyle bir şey, Nomad neyse. 24 kuruş, yani güzel bir rakam. Bunu satarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bekleyeceksiniz. Normal bilgisayarınızı yatarken veya okula giderken veya dershaneye falan giderken açık bırakabilirsiniz. Bu kendisi kart kasacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar <clears throat> bundan önceki videomda da söylediğim gibi burada bir tane link bulacaksınız. O videoya giderek de şeyimizi görebilirsiniz. Nasıl benim yaklaşık 45 tane bedava oyun aldığımı görebilirsiniz siz de. O zaman Steam İDLE'yi kullanmayı öğrendiyseniz arkadaşlar siz de. Yine de şu dosyayı göstereyim ben size. Buradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kara liste. Buraya eğer CSGO'da ban yememek istiyorsanız arkadaşlar. Yani CSGO'da watch falan yememek istiyorsanız ya da yediyseniz buraya kara liste ekle deyip şuradan arkadaşlar dosyadan kara listeye tıklayıp buradan App ID diyor, yani App ID diyor. Buraya 730 Yazıp daha sonra 730 yazıp ekle diyorsunuz. Daha sonra 740 yazıp ekle diyorsunuz ve şöyle iki tane şey oluyor. Bunlar kalacak arkadaşlar. Eğer CSGO'dan ban falan yememek istiyorsanız. Daha sonra ayarları tıklıyorsunuz. Burada da en yüksek kart değeri olan oyunlara öncelik ver seçeneğini seçtim ben. Siz buradan istediğiniz seçebilirsiniz. Şu rölanti davranışını burada sonuncu seçmenizi tavsiye ederim. Diğerlerini tavsiye etmem. Burada da çok gerekli bir şey değil burası. Ben sonuncuyu seçtim. Siz de bu ayarları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bedavadan para kazanma tekniği budur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.